Selam arkadaşlar, yepyeni bir e, Roblox videomla karşınızdayım. Bu bunda hani böyle Squid Game üçüncü sezonunda bir tane oyun vardı ya, böyle zıplama. İşte oyundayız. Yani ben bunu çok eskiden oynuyordum. Bayağı eskiden oynuyordum. Böyle eşyalarım var. Ondan sonra burada bir tane zıplama şeyi var. yirmi beş bin param var. Ama bugün hiç böyle şey yapmadan geçeceğiz. Hiç onları kullanmadan. Hadi. Hop bum hop bum. Arkadaşlar abone olun. Abone olmasanız geçmem. Hadi hızlıca. Şimdi abone olun. Oldunuz mu, olmamışsınız hadi. Olmamışsınız ama. Ama olmadınız ve ben de öldüm. Bir bakayım. Aa, Ali Ali Ensar diye birisi abone olmuş. Teşekkürler Ali Ensar. Yok bu Ali Ensar hadi. Hadi birkaç kişi daha like atın. Abone olmayacaksanız like atın. Niye atmadınız? Hadi. Yapacağız. Hadi like, abone. Hadi atın. Atın bakın. Atıyor musunuz? Atmıyorsunuz gibi. Ahmet yazmış ya abi atıyoruz. Yani pek atıyorsunuz gibi gelmez ama neyse zıpladım. Hop boom. Hadi like abone. Like abone geçmem. Like abone. Bakın şu anda abone olacağız. Abone olun lütfen herkes. Abone olsun. Lütfen. Bakın lütfen. Abone, abonelikten çıkmışsınız ya. Şu an istediğim kadar gibi gidebilirim. Şu an ben tam şuradan başlayacağım. Hop boom. Hadi abone olun. Bakın abone olun ki gidem. Evet. Abone olmuşlar birileri. Beğenmişler. Aferin de. Sonradan çıkmışlar ben ee, gittim diye. Şimdi böyle gidiyorum, hop bom attım. Hop bu sizin için de öldüm. Bakın arkadaşlar like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz. Ben de rahatlıkla geçeceğim. Elime şunu alacağım ki zorla düşmüyorum. Like abone diyorum diye. Hadi arkadaşlar abone olun. Şu an üç saniye içinde. üç saniye süre var da. Arkadaşlar hiç yapam. Yani hiç yakıştıramadım ya. Benim takipçilerim ben böyle daha hızlı, böyle daha şey, böyle nasıl yani böyle yani ya işte bu yani böyle daha her zaman abone olur falan diye biliyorum ama öyle değilmiş. Hadi arkadaşlar abone olun. Bakın şimdi üç saniye içinde abone olun. bir, iki, üç. Hadi abone olun. Abone oldunuz. Ben de geçiyorum da aşağı düştüm. Özür dilerim arkadaşlar. Bu benim hatamdı. Yoksa abone olmuştunuz. Geçiyorum. O abone olanlar için geçiyorum da geçemedim.
Burada şu an yavaş. Onu kullanmamıza gerek yok. Hadi arkadaşlar. Birkaç kişi daha abone olsun. Birkaç kişi daha. Birkaç kişi daha arkadaşlar, hadi ne olursun. Ne olursunuz da çıktınız sanırım. Var ölme, ölmeyek de öldük. Hop bum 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 bum. Arkadaşlar bakın. Siz her abone olduk, her beğenme ya da izleyip de beğenmeme attığınızda e, artıyor, bakın hızı artıyor. Bakın şu an çok şöyle yapmış. Bakın hızı ne kadar. Ama abone olanlar var. Onun, onlar için bir iki kez geçeceğim. Geçiyorum hadi. Geçtim. Aa, buradan hızı ayarlayabiliyoruz. Şimdi bana şapalar koyarlar. Durdurayım bari ya. Tamam. Geçsinler millet. Şimdi tamam, şu paraları alayım. Al. Şimdi arkadaşlar. Ee, nedir? Tekerlek döndür. Şu an döndürebiliyor mu? sıfır T L döndürebilirdim. Döndürdüm. iki bin beş yüz para geldi. Çok iyi. Hadi arkadaşlar tekrardan hep beraber abone olun. Abone olun ve en sonunda bir süper arabayı alacağız. Ya da olmadı helikopteri de alabiliriz. Ama süper araba bir kez. Helikopter ise istediğin kadar sanırım. Az süresi var. Diyelim ki bir kere yaptıktan sonra e, diyelim ki yandınız ya da şu oldu ya, onun süreli bekleyeceksiniz. Arabanın da aynısı. Arkadaşlar bakın sizin için geçiyorum. Araba genellikle seviyorsunuzdur. Arabanın yolu da bu. Ama araba da yani biraz sıkıcı olduğu için helikopter yapacağım. Hem parası da ucuz. Çünkü araba şuradan şuraya gidiyorsun bitiyor ama helikopter yanana kadar. Ya da bitirene kadar. Herkes uçarak bitiriyor ya. Ben de uçarak bitireyim. Oho. Gökten Yusuf yağıyor. Duydurun lan. Düşürün lan. Düşürün lan. Allah! Düştüm. Tek. Oğlum giderim ha, hayırdır ha. Hop, bom. Arkamdan sarı sarı şeyler çıkıyor. Yuhu. Bir tane ama şapala şapalak mı alsam? Şimdi helikopter deniyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Abone olun, alayım. Alıyorum. Aldım. Uhu. Çok güzel. Şöyle ilerleyelim ama kontrolü biraz hoş değil. Binin binin. Binmek isteyen var mı? Sen.
Gel bassan bin. Gel bin. Bin bin. Allah! Gitti helikopter ya. Neyse. O burada bir şeyler var. Thanos olacağım. Bip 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 lan havam bozuldu. Squid Game kardeşim bip bip bing. Bing. O çark açtım, bir şeyler e, geldi. Bu ne? O süper zıplama. Oğlum burada ne? Oğlum ne yapıyorsun lan orada? Oğlum burada ne yapıyorsun lan? Burada ne yapıyorsun? Allah. Ana. Hop. Ya bu da soru mu ya? Gel tekrardan hop bom. Bom. Hiç umurumda mı? Hayır. Şimdi ben baba piroyum. Oğlum siz emaneti çıkarttıracak mısınız illa? İlla diyorsunuz ki. Sakin. Oğlum ne ettiniz lan sesler Roblox? <laughs> Oğlum fakiriz lan, Pepe ölme, Pepe Pepe ölme. Oğlum niye Pepe ölme diyorum ben? Pepe ölsün ulan. Geber. Sakin. Sakin. Aa, şurada bir gizli yer var. Gitsem mi? Küçük oyunlar diyor, boş ver. Şurada bir tane bir yer var. Aa, burası buraya mı çıkıyor? Bakın bu. Değilmiş. Tamam. En azından birazını buluyoruz. Bu. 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 E. Tamam şimdi bende bir şeyler yine gözüküyor. Allah ya yanlışlar. Allah. Delireceğim. Bu. Bu. Bu muydu? Yeter ulan yeter. Hangisinde kaldın oğlum? Şimdi. Lan. Oğlum beni aşattı. Yeter delireceğim. Çıldıracağım. Bak. Böyle böyle. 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 Ondan sonra böyle. Yanlışmış o. Böyle. Burasıymış. E. Buradan sonra. Vallahi yanarsan çok üzülmüşüm çünkü hiçbir tanesini hatırlamıyorum. Uy baba geliyor da gelmeden ikisi de öldü. Ama buradan direkt oraya zıplayabilir miyim? Hayır.
Deneyeceğim. Oldu. Gardiyan şeyi şapalı. Uhu. Oğlum gelin lan size gardiyan şapala koyduğum gibi oturturum ha. Vallahi billahi ya. Koyduğumu oturttururum ha. Şapalak koydum oturttururum ha. Hop bom bom. Lan ne biçim bir duy dur diyor. Şimdi herkese şapalak koyup koyup duracağım. Tabii birisini bulursam. Oğlum ne yaptınız lan? Hop bom. Allah kahretmesin ya. Ama birisine şapalak koy koymak istiyorum. Şapalak koydum gibi oturttururum da ben buna vurdum. O, o gitti. Ama V I P tane şapalak koydum gibi oturtturma. Hayırdır lan? Be oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır? Öldüm. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle video için like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman o zaman görüşürüz. Bye bye.